Selam millet. Bugün sizlerle birlikte şimdi bazı geceler böyle korkunç creepy hikayeler araştırıyorum ben normalde. Ama bunu artık videoya çekip geceleri kanala salmak istiyorum. Çünkü kanalda bunun manyakları var ve ben bu aralar şu Rus uyku deneyini çok merak ediyorum. Yani neden otuz gün boyunca bir grup insana bu yapıldı ve o insanlar nasıl tepkiler verdi, bunlara bakacağız. Ben bunu bayağıdır araştırmak istiyordum. Öncelikle bir şey söyleyeceğim. Çocuklar bakın. Yani bu sizi gece korkutur mu bilmiyorum ama bu hikayeyi duyduktan sonra belki de uyuyamamaya başlayabilirsiniz. Ve bu sonradan da sizi bu adamlara çevirebilir. O yüzden çocuksanız siktirin gidin abi, izlemeyin. Tamam hadi git, hadi git, git buradan. Çocuksan git. Yani çocuk gibi hissediyorsan da gidebilirsin. Abi olay bin dokuz yüz kırklarda başlıyor. Bak şimdi. Arkaya bir müzik alayım. Olay bin dokuz yüz kırklarda başlıyor abi. Ben şimdi olayı yüzeysel olarak araştırdım. Ruslar biraz biliyorsunuz kırık bir millet ve yaptıkları deneyler, mesela Dyatlov geçidi vakası. Size bir fotoğraf göstereyim mi bir anda? Korkmayın ama hop hop. <laughs> Bir şey söyleyeceğim, bu gerçek değil bu arada. Buna inanan var mı ya? Bu, bu bir ba- mal bal mal mumu, <laughs> evet. Bal mumu gibi bir şey. Bu Bu Rus deneyindeki deneklerden biri olduğu söylendi. Bir S C P olduğu söylendi. Bir ara Kur'an yırtan kişi olduğu söylendi. Her şey atıldı buna, bu iftiraya, ama bu bir görsel sanat galerisindeki bir şey. Abi bak, bunun olup olmaması o kadar önemli değil ki. Olay burada. Olay burada başlıyor. Ruslar bu deneyi gerçekten yaptı mı yapmadı mı bilmiyorum ama ben şimdi burada benim en çok merak ettiğim şey denekler e, kandırılıyor. Yani bu gerçek mi bilmiyorum ama adamlara diyorlar ki bana biraz S C P vibe'ı da verdi bu. Bak beş siyahi, siyasi mi siyahi mi? Siyasi mahkum. Bir hükümete karşı olmak veya eleştirmekten hüküm giyen bir mahkum. Tamam. beş tane siyasi ceza yemiş mahkumu otuz gün boyunca uyanık tutmaya çalışıyorlar bir hücrede. Ve olaylar adım adım başlıyor ve korkunç yerlere gidiyor. Bakın. A- okuyacağım. Ben bunu şimdi, şimdi sizle birlikte okuyacağım bu arada. Çok merak ediyorum. Bakalım gerçekten bu adamlara otuz gün boyunca ne oldu? Ve burada araştıran bir kanal var. Şu da biraz, bunu da biraz altyazıyla izleriz. Ve sonra da şurada da bir kanal var aslında, buna da bakabiliriz. Belki sonda da bir tane, hadi size sürpriz Bonda izleriz. Bonda'yı özledim. Ne yapıyor acaba en son? Ne yapıyor bu deli? Ne yapmış en son? yedi gün önce Neverlook doksan altı ske- Ya Bonda. <laughs> Neden böylesin abi? Burada S C P var mı? S C P, S C P, S C P sıfır doksan altı var. Hadi şunu da. Bak biraz izlemişim ben bunu. Ben, ben, ben Bonda fanı mıyım acaba? Bu burada kalsın. Şu uyku deneyine bakalım. Ondan sonra da. Aa, ya buna inanan var ya. Böyle bir şey olabilir. Ha bu şeymiş. otuzuncu günde buna dönüyor. Siktir git, böyle bir şey olabilir mi ya? Pekala. Denekler ilk günlerde her zamanki gibi davrandılar. Birbirleriyle konuştular ve araştırmacılara tek yönlü camdan fısıldadılar. Ancak tartışmaların giderek daha karanlık hale geldiği kaydedildi. Yani adamlar ilk günlerde normaller ama sonradan aralarındaki konuşmalar gitgide darklaşmış. Yani Ne olmuş olabilir ki? dokuz gün sonra bak. dokuz gün sonra bir denek saatlerce kontrolsüz bir şekilde çığlık atmaya başladı. En uzun süre uykusuz kaldığınız süreyi hatırlamaya çalışın. Yani ben bir buçuk günü geçenin olduğunu fazla düşünmüyorum. Şimdi yorumlarda gelecek abi yedi aydır uyumuyorum falan diyen tipler gelecek. Ama uyku çok önemli bir şey. Tamam, e, kesik kesik bölük bölük uyuduğunuzda uykusuz olmuyorsunuz. Oluyorsunuz ama bu adamlara yapılan şey çok başka. Bakın burada ne diyor? Bakın otuz gün boyunca havadan gaz odasına veri, ya gaz tutuyorlarmış adamlara. Hani şöyle bir şey. Adamlar dalacak ya, dal, dal dalamıyorlar. Çünkü odaya sıkılan bir gaz onun onların uyumasını engelliyor. Pekala bakın dokuzuncu günde ilk pire başlıyor. Deneklerden biri kontrolsüz bir şekilde çığlık atmaya başlıyor. Yani o denekleri bulabilir miyiz? Ee, ben bu fotoğrafı nereden buldum? Bu kesinlikle şöyle bir şey yazsak bulabiliriz. Ee, Russian aynen Sleep Experiment deneyinden. Şöyle Rus uyku deneyi. Kesinlikle buradayız abi. Şu grubu gösteriyor mu? Grubu merak ediyorum. Hadi bize bir fotoğraf ver. Abi hayır. Hadi bize bir şeyler ver ya. Buna şimdi baktık. <laughs> Uykum geldi galiba. Görsellere tıklasam çok korkunç şeyler çıkar mı? Ah! Ah bu fotoğraf gerçek olabilir. Bak bu adamlar gerçek olabilir. Ah evet bak mesela bence bu gerçek. Ya bu şimdi şöyle gerçek. Yani bu nasıl bir site ama şu an bütün kart bilgilerimi aldı site. Bir şey söyleyeceğim. Bu gerçek olabilir. Niye biliyor musunuz? Bakın Rus deney odaları vardı ve bu oda onlardan birine çok benziyor. Burada o adamlar öyle yapıp yapmadıklarını bilmiyorum ama hayda. Evet bu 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 ya bu bu arada şey bu yalan. Neyse dur. Şimdi dokuzuncu günde adamlar kafayı yem bir tanesi aralarından bir tanesi kontrolsüz bir şekilde çığlık atmaya başladı. Diğerleri ise onun çığlıklarına tepki vermedi. Adam o kadar uzun süre çığlık attı ki ses tellerini yırttı. Adamın neden çığlık attığını bilmiyordu. Kim bil, kimse bilmiyordu. Sonunda felç geçirdi. İkincisi çığlık atmaya başladığında diğerleri yırtık kitap sayfalarını ve kendi dışkılarını lumboz pencerelerine yapıştırarak araştırmacıların içeri bakmasını engelledi. Araştırmacılar içeri bakmadan birkaç gün geçti. Bu sırada oda tamamen sessizdi. Araştırmacılar deneklerin hala hayatta olup olmadığını test etmek için mikrofonları kullandılar ve bir denekten kısa bir yanıt aldılar. Bir dakika, ne yanıt ne? on beşinci günü anlatacak şimdi, yanıt ne? Ne dedi acaba? Olaya bak abi, adamlar içeride beş kişi, dokuzuncu günde biri deliriyor, çığlık atıyor ve felç geçiriyor. Diğerleri e, dışkılarını cama sürterek kapatıyor. Şu, şu deneklerin olduğu fotoğrafı açayım mı? Nerede? Ya bunlar mıdır acaba? Değildir ya. Gerçekten neden yapıldı? Bu deney yapıldı mı ya? Yap, ya dur Bonda ya. Yapıldıysa bunu niye gülerek söylüyorum Allah. Neyse dur. on beşinci gün araştırmacılar uyarıcı gazı kapatmaya ve odayı yeniden açmaya karar verdiler. Bu demek oluyor ki uyumalarına izin verecekler. Denekler uykuya dalacaklarından korktukları için gazın kapanmasını istemediler. Ne?
Denekler uykuya dalacaklarından neden korktu ki? Denekler uykuya dalacaklarından korktukları için gazın kapanmasını istemediler. İçeri giren araştırmacılar bir deneğin öldüğünü gördü. on beşinci günde biri ölmüş. Büyük ihtimal şu felç geçirendir. Diğer denekler ölümcül yaralar almışlardı. Denekler ayrıca odanın ayrılmayı şiddet, odadan ayrılmayı şiddetle reddediyor ve bilim adamlarına uyarıcı uygulamaya devam etmeleri için yalvarı-, yalvarıyorlardı. Kendilerini çıkarmaya çalışan askerlere saldıran denekler bir askeri öldürdü ve diğerini ağır şekilde yaraladı. Sonunda odadan çıkartıldı. Bir dakika, sonunda odadan çıkartıldıktan sonra tüm deneklerin aşırı güç, uyuşturuculara ve yatıştırıcılara karşı eşi görülememiş bir direnç, ölümcül yaralanmalara rağmen hayatta kalma yeteneği ve uyanık kalmak ve uyarıcı verilmesi için umutsuz bir arzu sergiledikleri gösterildi. Ayrıca deneklerden herhangi birinin uykuya dalması durumunda öleceği de bulundu. Nasıl ya? Oğlum bu çok korkunç bir şey. Yani buradan bu gerçek mi? Bu, bilmiyorum. Bu bilimsel olarak gerçeği olan bir şey mi de uzun süre uykusuz kaldığımızda uyursak ölüyoruz mu? Böyle bu, bunun bilimsel olarak şimdi evrim ağacını <laughs> açamam ama bunun bir bilimsel bir karşılığı var mı çok merak ediyorum. Ve adamlar onun için mi istedi? Ha, bence onun için istemediler. Bu arada dikkat ettiniz mi? İnanılmaz bir direnç karşılamışlar. Yani bunlar gerçekten iyilermiş. Şiddetli yaraları için bir şekilde tedavi edildikten sonra hayatta kalan üç denek askeri yetkililerin emriyle araş... Bu arada otuz gün değil, on beşinci günde oluyor bunlar. Yani planlanan deney süresinin daha yarısındayken ki on beş gün uykusuz kalmak için ya, çok korkunç bir şey ya süre. Yani üçüncü gün bile zaten insan in, ya insanlıktan çıkıyor diye biliyorum. Pekala, şimdi burası önemli bir paragraf. E, şiddetli yaralar içinde bir şekilde tedavi edildikten sonra hayatta kalan üç denek askeri yetkililerin emriyle araştırmacıların iradesine aykırı olsa da gaz odasına dönmeye hazırlandı. Oda mühürlenmeden önce deneklerden biri uykuya daldı ve öldü. Konuşabilen tek kişi hemen odaya kapatılmak için çığlık attı. Askeri komutan diğer üç araştırmacıya kalan iki deneğin odanın içinde kapatılmasını emretti. Araştırmacılardan biri hemen silahını çekerek komutanı ve cansız deneği başından vurarak öldürdü ve diğer person odadan kaçmasına neden oldu. Çaresizce deneğe ne olduğunu sordu. Denek gülümsedi ve kendine ve diğer ölmüş denekleri uyku eylemiyle kontrol altında tutulan insan zihninde doğal bir kötülük olarak tanımladı. Kısa bir aradan sonra araştırmacı tutkuyu kalbinden vurdu, tutukluyu kalbinden vurdu ve soluğu yerde ölürken denek son sözlerini mırıldandı. Yani neredeyse özgür. Ya burada burası zaten kırılma anı. Oha neler olmuş. Bir dakika, şunu sesli okutabiliyor mu? Allah'ım lütfen sesli oku.
Yok.
Şiddetli yaraları için bir şekilde tedavi edildikten sonra, hayatta kalan üç denek,
<laughs> Kes sesini. Pekala. Şimdi bu videoyu izleyeceğiz. Ya deney düşündüğüm gibi gitmedi bu arada. Bu gerçekten bu, bu creepypasta olduğunun çok büyük belirtisi oldu bu paragraf. Aşırı yani bu deney bak bir şey söyleyeyim mi? Bu deney yapıldıysa bile bence wiki, wiki'de wiki, wiki'deyiz zaten. Bence ee, buradan bak uyku deneyleri diye bir şey araştırabilsek zaten creepypasta sitesinden alınma bir. Ya bence bu deney gerçekten yapıldı. Bence şu an bize gösterilen şey ne biliyor musunuz? Yani yani şu fotoğraf işte şu an şu adamın anlatacağı şeyler.
Been a part of the online horror community for a long time, these two photographs from the iconic creepypasta known as the Russian Sleep Experiment will probably look familiar.
Biraz anlat, biraz anlat. Ya benim fikrim ne biliyor musunuz?
For
Bu uyku deneyi gerçekten yapıldı. Evet, Ruslar aldı ve beş kişiyi otuz gün boyunca uykusuz tuttu ve hepsi öldü. Hepsi öldü ve notlar alındı, bilimsel veriler alındı ve bu kadar. Bu bence bu hikaye bu deneyin üzerinden yapıldı.
over a decade, the Russian Sleep Experiment has ranked high on the list of the most infamously scary stories on the internet, with its influence reaching far beyond the limits of the online horror community.
Bakalım okuduğumuzdan farklı bir olay var mıymış?
But despite its mass popularity, many people still don't know the origin of the disturbing images linked to the story.
Ancak ya bu fotoğrafı ben bilmiyorum ama bu fotoğraf bir galeriden, bir sergiden alınmış. Böyle fantastik bir çalışma olduğunu biliyorum. Yani bu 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 şey değil hani on yedinci günde böyle gözüküyorlarmış abi değil. Yani umarım değildir. Değil ya.
According to the creepypasta, during World War Two, a group of researchers from the Soviet Union locked five unwilling prisoners of war in a cell and exposed them to a stimulant gas that was designed to keep them awake
İsteksiz beş savaş es- Bak burada savaş esiri diyor. Niye durmuyor amına? Bak burada savaş esiri diyor. Yani bir İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Birinci Dünya Savaşı'ndan ne? Sovyet Birliği beş savaş esiri diyor. Niye başlamıyor?
for thirty days, leading the prisoners to slowly slip further and further into insanity.
Heh, otuz gün boyunca oynatacak ve
Although the focus of the experiment was supposed to be on the effects of sleep deprivation, the legend says that after about fifteen days of exposing the prisoners to the gas, the scientists opened the doors to the cell and found that the test subjects had inflicted horrible injuries on themselves and had even started eating their own flesh.
evet, ben de tam olarak böyle düşünüyordum bu arada. on beş gün tamam, sayı doğru. Bu adam gerçek değil abi.
As the story goes, the prisoners had to be forcibly removed from the cell, and in the process they became violent, taking the lives of some of the scientists.
Aa, kendi etlerini yemeye başlamışlar.
Disturbingly, despite the mental and physical damage the prisoners had endured for the last fifteen days, they desperately begged the scientists to put them back on the stimulant gas to avoid falling asleep.
Evet yani
As per the creepypasta, the test subjects all ended up losing their lives.
bak aa. Evet, buradaki istekleri de doğru. Ben
The story of the Russian sleep experiment became a classic in the online horror space almost immediately after it was uploaded to the creepypasta website in two thousand ten. But from my research, its origins date back to even earlier than that.
Okey.
On August eighth, two thousand nine, user Rip seven four seven posted the story on his personal WordPress blog, claiming that his brother had emailed him a link of the story and that neither of them knew who the original author was.
Aha. İnternete düşmesi bayağı geç şey olmuş.
It's very likely that the story existed even prior to this post, but without the name of the author or any other information, it's almost impossible to pinpoint the exact origin.
Later that same month, the story was uploaded to the miscellaneous board of the Bodybuilding Forums website by user Falcon Punch, and almost exactly a year later in
Bu fotoğraf gerçek değil. Bu fotoğraf gerçek değil. Olmamalı. Tamam. Ee, aynı. Yani az önce okuduğumuz şey direkt aynı. Bakayım farklı bir şey var mı? O siktir, bu ne lan? Tamam. Diğer her şey... <laughs> Bu ne? Bu ne? Pekala. Abi sen gerçek olamazsın. Ama bu deneyin, bak bu deneyin gerçekten yapıldığını düşünüyorum. Yani bu deneyler yapılıyor abi. Rus, yani özellikle İkinci Dünya Savaşı'nda. Yani Ruslar neler yaptı abi? Ne deneyler, ne deney. O Kia, e, Dyatlov geçidi vakasının aslında sebeplerinden birinin. Neyse işte söylettirmeyin beni falan. Tamam. Hadi bir Bonda izleyelim, kapatalım. Geceleri böyle creepypasta hikayeleri araştıralım mı? Bunu lütfen yorumlarda söyleyin. Hatta de ki, deyin ki abi şöyle bir olay var, araştıralım mı? Merak ediyorum. Ben her gece genelde bakıyorum kendim ama böyle bakmak daha keyifli hissediyor. Bunu hatırlayın, iki bin on dokuzda falan da yapıyorduk. Manyak mısınız lan siz? Bir dakika. Tamam. Skibidi tuvalet. Ay, ay Bonda. Ay. Hadi Ricardo göster, biraz kıçına şaplak atayım. <laughs> Dedim dedim. Bu müziği özlemişim ya. <laughs> Carrefour'sa kedisi. <laughs> Bu adama gözlük tak. Jesse. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Bu sefer tuvaletin içinden çıkar Ricardo, değil mi? Ah. Dım dım. Ya abi niye her açılan asansöre bir... Ya bu arada ananı sikeceğim ama ya. Oğlum asansör sahnesi geldiği için söylüyorum. Bir de şey yapalım mı? Şu kanlı para olayına bakalım mı ya? Ay çok durduruyorum ama. Ali Deniz Çelebi S C P oyunu mu? <laughs> Bu ne? <laughs> Bir dakika, Bonda yazınca bu mu çıkıyor? Yo. Dur şunu izleyelim. Kanlı para olayına yarın mı baksak? Başka bir videoda mı baksak ya? Oğlum bir şey söyleyeceğim. Dur neyse izleyelim de. Dı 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 dı. Burası... Onlar kimdi lan? Bonda beni korkutabilecek mi? Bonda ben sana gülmeye gelirim genelde. Dayı nereye gidiyorsun sen de Allah aşkına ya? Aa, ne? Ne? Bu gerçekten de oldu mu? <laughs> Skibidi sıfır doksan altı. <laughs> İğrenç ya. Eyvah. Prrr. Hadi yap. <laughs> Kaç kaç. Aynen öyle geri geri git. <laughs> Ya asansörü kullanan. <laughs> Asansörü kim kullandı orada ya? Carrefour'sa kedisi mi kullandı gerçekten? İnanılmaz.
Dım, dım. Ya Pepsi Cola almaya gitmiş. Oo, ne haber? Ne haber? Dur bakayım, Türk var mı Türk? T- göremedim. Lan bitti mi? Dur bakayım. Aman Pro, bu Türk. Leyla Türk. Bana abone değildir kesin. Killer Sans. Ya bizim ekip, ya bizim benim bütün eski aboneler burada bu adama şey yapıyor ya. Bir dakika. Mesela bu bunun katılımdaki para derecesi ne? Ha beş lira. Tamam ya. beş, elli, yüz elli, on beş, beş lira, on beş lira. Neyse arkadaşlar. Yarın da ya şu kanlı para olayına şimdi ya bir şey söyleyeceğim. Kanlı pa- Ay, siktir git. Kanlı para olayına şimdi bakmayalım da. Şu kanlı para olayıyla alakalı bir şey. Abi oynamayın. Şu aptal oyunu oynamayın. Gerçekten hiç havalı değil. Hiç de yani hiçbir havalı kısmı yok. Yapmayın şunu lütfen. Hadi kendinize çok iyi bakın. Gizemli, creepy abi şunu araştır dediğiniz şeyler varsa lütfen söyleyin. Ben her gece bir tane araştırıyorum ama bu sefer video olarak araştırıp geceleri bak geceleri atmak istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.